Camii'nde ikindi namazına mütakip orada bekleyen cemaatimiz için Beytullah Karaevli bin dokuz yüz doksan dört Korgan doğumluydu. İlkokul, orta ve lise öğrenimini Ünye'de tamamladı. Ordu Üniversitesi Elektrik Elektronik Teknikerliğini bitiren sevgili Beytullah, dört yıldır Ünye Belediye'mizde Ünye'mize hizmet eden dürüst, güler yüzlü sevgili arkadaşlarımızdan bir tanesiydi. Evli ve bir çocuk babası olan sevgili Beytullah, çalışkanlığı, disiplini ve Ünyeli hemşerilerimize hizmet ederken her zaman onların hakkını gözeten bu aileye layık isimlerden bir tanesiydi.
Bazen böyle acılar üst üste geliyor. İşte bir iki gün önce çok kıymetli kardeşimiz, gene sevdiğimiz bir kardeşimiz Orkun'u rahmeti Rahman'a uğurladı. Bugün de gene sevdiğimiz bir kardeşimiz, evladımız ki ta çocukluğundan beri bildiğim, tanıdığım bir evladımızı gene rahmeti Rahman'a uğurluyoruz. Gerçekten çalışırken mesai arkadaşlarıyla uyum içerisinde samimi bir şekilde şehrine hizmet eden bir evladımızdı. Allah'ım gani gani rahmet eylesin. Kıymetli ailesine ki annesine bugün anneler gününün olduğunda belki de bugün annesine bir çiçek götürüp yanağından bir öpücük alacakken bugün annesi onu uğurluyor. Cenab-ı Allah o ailesine de sabrı cemiller ihsan eylesin. Kıymetli kardeşimizin eşine Allah'ım sabır ve güç versin. Bizler de büyükler olarak her zaman kendilerinin yanında olacağız Allah'ın izniyle. Ona da Allah'ım güç versin, evladına annelik, babalık yapabilmeyi nasip etsin diyorum. Tekrar cami olarak başımız sağ olsun, kardeşimize Allah'ım rahmetiyle muamele eylesin diyorum.
Merhumu hali hayatında ve kemali sıhhatında nasıl ve nice bilirdiniz? Ve dahi nasıl ve nice bilirdiniz? Ve keza nasıl ve nice bilirdiniz? Dünya ve ahirete taalluk eden haklarınızı lütfen helal ediniz. Tekrar helal ediniz. Ve dahi helal ediniz. Merhumun öbür dünyasını bu dünyasından hayırlı eyle. Kabrini cennet bahçelerinden birer bahçe eyle.
Kendisine gelen sual meleklerine kolaylıkla cevap verebilmesini nasip eyle. Bizleri razı olacağın kullarının zümresine ilhak eyle. Bu dünyanın fani, ahiretin baki olduğu bilinciyle hareket edip, dünyaya gönderiliş amacımız olan sana gerçek anlamda kulluk yapabilmeyi ve ölümlerden ibret alabilmeyi cümlemize nasip eyle.
Mahallesindeki Merkez Camii'nde cenaze namazı kılındıktan sonra defin işlemimiz gerçekleşecek. Bir kez daha sevgili Beytullah kardeşimize başta
<laughs>